Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Trigonometriyi duman etmeye devam ediyoruz. Hemen başlayalım, sorumuza bakalım. Arkadaşlar tanjant alfanın değerini soruyor bizlere. Burada bir düzgün altıgen var. Düzgün altıgenin şu açısına baktığınız zaman hemen iki eşit parçaya bölen en uzun köşegen uzunluğudur ve altmış altmış diye ne yapar? Ayrılır. E şurası da iki ikidir. O zaman yüz yirmi burasıysa ikizkenar bir üçgen otuz otuz olur. Hemen şurası doksan derece olur arkadaşlar. E burası da altmış altmıştır aynı şekilde. altmış olur. E burası da altmış derecedir. Şimdi şöyle bakarsanız şuradaki açıyı hemen bulalım. Nasıl bulacağız? Burası alfa, iki iç bir dışı verir bize. Alfa ile neyi toplarsak altmış derece olur? altmış eksi a'yı. O zaman burada ne kalır arkadaşlar? Burası da doksan derece olduğu için otuz artı alfa kalır. otuz burası olduğu için yüz yirmi olacağı için burası da doksan derecedir. Şimdi arkadaşlar burası iki birim olur. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı burası birdir ve burası da kök üçtür. Hemen burada otuz artı alfanın tanjantını bulursak tanjantı A değerini buluruz diye düşünüyorum. Tanjant otuz artı alfa. Hemen toplam fark formülünden açılımını yapalım. Tan otuz artı tan alfa bölü bir eksi tan otuz çarpı tan alfa olur. E, tan otuzun değerini bilelim. bir bölü kök üçtür. Zaten tan alfayı soruyor. Ona da k diyelim uzatmamak için. bir eksi bir bölü kök üç k. K bölü kök üç. E bu ifade neye eşittir arkadaşlar? Eşittir tanjant otuz artı a'ya. O da karşı bölü komşudan dolayı iki bölü karekök üç eşittir. İçler dışlar çarpımı olayı bitirir. Şöyle yapalım hemen o zaman. Bence şöyle mi yapsak? Daha mı mantıklı olacak? E, kök üçlü ifadeler zaten bir. Gerçi içler dışlar çarpımı yapalım. bir bölü kök üç ile kök üçü çarptık. bir oldu. E, k ile çarptık. K kök üç oldu. Eşittir. iki ile biri çarptım. iki. Eksi iki k bölü kök üç. K'lı ifadeleri bir tarafa atacağım. Sayıları bir tarafa atacağım. K kök üç ile iki K, iki K bölü kök üçü topluyorum. E, biri de diğer tarafa attığımda bir oldu. üç ile çarptım. Kök üç ile çarptım burayı. üç K. iki K daha topladınız. beş K. beş K bölü kök üç eşittir bir. İçler dışlardan K'nın buradan kök üç bölü beş geldiğini hemen anladık. Şıkkı bulamıyorum. Bursa. Evet arkadaşlar. Hemen bu sorumuza da bakalım. Aşağıda bir tahterevalli var. Tahterevallinin A ucu dokunmuş yere, B ucunun da uzunluğunun yerden yüksekliğinin iki santimetre, iki metre olduğunu söylüyor. Burası iki metreymiş. Bizden istediği şu: A B uzunluğunun kaç metre olduğu. Arkadaşlar şunları vermiş bize. A C uzunluğu, O C uzunluğu, O D uzunlukları eşit. Bunlar eşitse ben buralara alfa derim. Buraya da alfa derim. İki iç bir dıştan. Burası da iki alfa gelir. Burası da iki alfa olur. Dikkat ederseniz bir de bir şey daha veriyor adam. B A D açısı, yani şuradaki alfa açısı C O D açısına, yani buraya alfaya eşit. O zaman burada zaten beş alfanın toplamının yüz seksen derece olduğunu görürüz. Alfa canım benim otuz altı derece oldu. Alfa otuz altı ise Burasının zaten iki metre olduğunu biliyorum. Burayı ve A B'yi kullanabileceğim ne var? Karşı bölü hipotenüsten dolayı sinüs alfa var. Sinüs alfa. Zaten alfa kim? otuz altı buldunuz. Sinüs otuz altı eşittir iki bölü A B uzunluğu oldu. A B ile sinüs otuz altıyı yer değiştir. A B eşittir iki bölü sinüs otuz altı. Arkadaşlar bir bölü sinüs otuz altının kosekant otuz altı olduğunu biliyoruz. O zaman cevabımız iki kosekant otuz altıdır. Bunu da bilelim. Evet, bu da tamam. Arkadaşlar buraya bakalım. Alperen bir matematik fuarından satın aldığı duvar saatini göstermiş. Açılarımız bizim bu, bu şekilde ne yapıyor? Buraya doğru artıyor. Şuradan arkadaşlar şöyle düşünelim. E, bu kaç? altmış derece, otuz derece, e, sıfır derece değil mi? Bu şekilde. Şu şekilde şu tarafa doğru bakıyoruz, gidiyor. sıfır derece, otuz derece, altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece, yüz seksen, e, yüz elli derece, otuz otuz gidiyor. yüz elli derece, yüz seksen derece, iki yüz on, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş, evet, üç yüz, üç yüz otuz ve üç yüz altmış derece. Yani sıfır ile iki pi'nin anlamı bu. Ya sıfır derece buradan başlıyoruz ve burası üç yüz altmış derece. Aynı zamanda da iki pi'ye e, denk geliyor. Onu demek istiyor. Şimdi burada örnek vermiş. Saat ikide akrebin ucunu görüyorsunuz. iki sayısı neyi gösteriyor? Pi bölü altıyı gösteriyor. Adam bize diyor ki saat on on beş olduğunda akrebin göstereceği pili sayı kaçtır? Sadece akrep var burada, unutmayın. Arkadaşlar zaten on olduğunda neyi gösterecek? beş pi bölü altıyı gösterecek. Ama on on beş olmasını istiyoruz. Yani onu çeyrek geç olmasını istiyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu tarafa doğru gidecek değil mi? on bire doğru gidiyoruz çünkü. on, onu çeyrek geçiyor. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Tam onda akrep burada. Ama on on beş olması için on beş dakikada akrebin ne kadar kaç derece hareket ettiğini bulursak soruyu buluruz. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Akrep arkadaşlar bir saatte, akrep bir saatte e buradan buraya gitmiyor mu? ondan on bire olmuyor mu? Yani bir saatte bu adam otuz derece dönmüyor mu? Yani altmış dakikada otuz derece dönüyor. on beş dakikada kaç derece döner arkadaşlar? on beş dakikada otuz derecenin dörtte biri kadar. otuz derece demek pi bölü yüz seksen altı pi bölü altı demek. Pi bölü altıyı dörde böleceksiniz. Yani pi bölü yirmi dört dönecek. Bu tarafa doğru gittikçe azaldığının farkında olun. beş pi bölü altı, dört pi bölü altı. Öyle düşünün. Yani ben beş pi bölü altıdan dört pi bölü yirmi dört derece, pi bölü yirmi dört derece daha kadar gideceğim diğer tarafa. O yüzden beş pi bölü altıdan pi bölü yirmi dördü çıkartacağım. dört ile çarptığım zaman yirmi pi'den pi'yi çıkartın. on dokuz pi bölü yirmi dört gayet de güzel, hoş bir soru arkadaşlar. Güzel bir soru. Güzel de pratik bir şekilde çözdüğümü düşünüyorum.
Şimdi buna bakalım. Buradan arkadaşlar tanjant altı eksi kotanjant altının A olduğunu vermiş. A çarpı tanjant on ikinin değeri kaçtır? Şimdi tanjant ve kotanjant gördüğüm zaman ben sinüs ve kosinüste çalışıyorum. Hemen ona çevirelim. Sin altı bölü kos altı eksi kos altı bölü sin altı. Güzel yazacağım ya. Güzel yazmaya çalışacağım. Bakalım bunu nasıl başaracağım. Arkadaşlar sin altı burayı, kos altıyı da burayla çarpalım. Yani paydaları ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Yukarısı ne oldu? Tek paydada yazacağım. Sin kare altı eksi kos kare altı bölü sin altı çarpı kos altı. Çiçek gibi duruyor ya. Görüntü çok güzel. Hoş geldi bana. Şurada arkadaşlar bir şey var. Tanıdık bir ifade var. Ama siz bunun şunu biliyorsunuz. Kos kare x eksi sin kare x'in siz kosinüs iki x olduğunu biliyorsunuz. O zaman e, bunu sin kare x eksi kos kare x'in de ne olduğunu bileceksiniz. Eksiyle çarpılmış halini bileceksiniz. Eksi kosinüs iki x olduğunu. O zaman buranın eksi kos on iki olduğunu anladık. Açının iki katı bölü. Burada da yarım açı formülünden şu var. Sinüs iki x'in biz iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Buradaki ikiyi ne yapıyoruz? Buraya atıyoruz. O zaman sinüs iki x bölü iki sinüs x çarpı kosinüs x eşit. Yani sin altı çarpı kos altının ben sinüs on iki bölü iki olduğunu anladım. Eşittir a. Hemen buradaki ikiyi yukarıya getirdiğimde ne olacak arkadaşlar? Eksi iki çarpı kos on iki bölü sin on iki olmuş olacak. E, kos bölü sin kotanjant demektir. Eksi iki çarpı kotanjant on iki gelmiş oldu. Arkadaşlar e, bu neye eşit? Direkt a'ya eşit tabii. Eksi iki çarpı kotanjant on ikinin a olduğunu anladığımız. A nedir? Burada hemen yerine yazarsak eksi iki çarpı kotanjant on iki. E, tanjant on iki ile çarpıyorsunuz. Zaten kotanjantla tanjantın çarpımı birbirlerini götürür. Tersidir. bir olur. Eksi iki ile çarptığım için sonuç eksi iki oldu. Bu da bence güzel bir soruydu. Arkadaşlar burada da bir kare var. E ve F orta noktalarmış. E ve F'den buradan kesiliyor bu üçgen. Getiriliyor buraya yapıştırılıyor. Zaten burada da göstermiş bunu. Şöyle düşünelim arkadaşlar burada. E şimdi bunun eski halini orijinal halinde çizersem kesme, katlama sorularında eski orijinal haline de getirin arkadaşlar. Getirdiniz. Şimdi buralar orta noktalar. Orta noktalar oldukları için küsuratlı sayılarla uğraşmamak için de sizden kotanjant alfa istiyor. Tanjant istesin, sinüsü istesin, kosinüsü istesin. Bu bir orandır. Yani değişmez bunların değerleri. İstediğimiz değerleri verelim. ikiye iki diyorum orta nokta olduğu için. Burası da ikiye iki. Bu bir karedir. O zaman burasının iki kök iki olduğunu anladınız. kırk beş derece çünkü bunlar. İkizkenar kırk beş kırk beş yani iki bura iki bura. O zaman burası ne geldi? iki kök iki geldi. Adam bizden ne istiyor? Şurayı istiyor, unutmayın. Yani bunun kotanjantını istiyor. Ben buradan hemen ne, ne yapıyorum? Dikmeyi çiziyorum. Dikmeyi yapıştırdım. Bu dikmeyi çizdiğim anda buranın da kırk beş olduğunu görmeliyim. Burası o zaman kök iki, burası da kök iki olacak. O zaman bir kenar dört olduğu için burası kök iki ise buradan buraya ne kalıyor?
dört eksi kök iki kalıyor. E, kotanjant alfa nedir? Kotanjant alfa da karşı, şey, komşu bölü karşıdır. dört eksi kök iki bölü kök iki olur. O zaman arkadaşlar sonucumuz budur. Ben burada kök iki parantezine aldığımda buranın iki kök iki eksi bir geldiğini, paydamızda da kök iki var. Kök ikiler birbirlerini götüreceğini gördünüz. iki kök iki eksi bir olmuş oldu. Güzel işlemler yapıyorum ya. Evet. Arkadaşlar bir de buna bakalım. Sinüs x eksi kosinüs x bölü a eşittir sekant x eksi kosekant x bölü b. Çok uzatmamaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar çiçek gibi böyle tık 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 böyle gidiyorum. İlerletiyorum. Eğer bu size hızlı geldiyse yavaşlatın. Yavaş geldiyse bir buçuk x'e çıkart. Tamam mı? Olay sende. Sinüs x eksi kosinüs x bölü a. Burada da sekant vermiş. Sekantı gördüğün zaman kardeşim ne yazarsın? E hocam sekant tersi zıttı. Yani bir bölü cos x. E kosekant tersi bir bölü sinüs x. E bölü b olacak. Burada siz ne yapıyorsunuz? Payda eşitlemeniz lazım. Yani burayı siz sinüs x ile burayı da kosinüs x ile hemen eşitlersiniz. Sinüs x eksi kosinüs x bölü paydamız sinüs x çarpı kosinüs x oldu. E b'ye bölmek demek, b'ye bölmek demek bir bölü b ile çarpmak demek aynı zamanda. O zaman burada sinüs x eksi kosinüs x'in a'ya e, sinüs x eksi kosinüs x bölü a'nın buna eşit olduğunu gördünüz. Eşitlikte yan yana birbirlerini sadeleştirir. Siz buradan arkadaşlar bakın b'yi direkt bunun olduğu yere ne yaparsınız? Getirirsiniz. Tamam mı? Buradan b bölü a'nın bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu anladınız. Bakın b'yi ben ne yapıyorum? Buradan hemen buraya getirebiliyorum. Neden hocam? İşte aşağı çarpımı yapıyorsun. Adamı yerine getir, buraya getir. B bölü a eşittir bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar burada ben ne parantezine alabilirim? Sinüs x çarpı kosinüs x parantezine alabilirim. Hemen alıyorum. Sinüs x çarpı kosinüs x parantezine aldığım anda buradan bakın sin kare x gelecek. E buradan da e, kos kare x gelecek. Dikkat ederseniz buranın bir olduğunu görüyorsunuz. O zaman a ifadesinin büyük A'nın sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu anladınız. Adam bunu soruyor. O zaman nedir? B bölü A buysa A bölü B olur. Bu tamam. Buna geldik arkadaşlar. Burada alfa açısı vermiş. Burada bir tane alfa açısı vermiş. D F uzunluğunun üç birim, C E uzunluğunda tamamının da komplesinin beş birim olduğunu söylüyor. Kosinüs alfa nedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki O D yarıçaptır. O C de yarıçaptır. İkisinin de ortaktır. O zaman şurada ben sinüs alfayı kullandığımda karşı bölü hipotenüsten ne gelir? üç bölü R gelir. Unutmayın arkadaşlar, R burası. Tamam. Yarıçap yani. Buraya baktığımız zaman da şunu bir silelim karışmasın. Buraya baktığımız zaman da iki alfa, e, sinüs iki alfanın ne olduğunu karşı bölü hipotenüsten beş bölü R'ye geldiğini görüyoruz. O zaman ben sinüs iki alfayı nasıl yazarım? iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa eşittir beş bölü R. Sinüs alfa yerine üç bölü R yazıyorum. iki çarpı üç bölü R çarpı kosinüs alfa eşittir beş bölü R. Eşitlikte yan yana sadeleşirler. Kosinüs alfanın buradan iki kere üç altı bölü olarak geldiğini, beş bölü altı geldiğini gördüm. Zaten kosinüs alfayı soruyor.
Bu da tamam. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Bu soruda ne diyor? Burada yirmi dereceyi vermiş. Burada da altmış beş dereceyi vermiş. O zaman burası kırk beş derece olur. Burası da yirmi beş derece olur. Evet. Bizden istediği ne? Tanjant yirmiyi A vermiş. X uzunluğunun A türünden değerini istiyor bizden. E şöyle düşünelim. Tanjant yirmi neye eşittir arkadaşlar? Şuraya yani karşı bölü komşu yani H bölü iki yüz artı X'e eşittir tanjant yirmi. Burada baktığımızda tanjant altmış beş neye eşittir? Tanjant altmış beş o da karşı bölü komşudan H bölü X eşittir. Sen tanjant altmış beşin ne olduğunu biliyorsun. kırk beş ile yirminin toplamı yani kırk beş artı yirmi toplam fark formülünden açılımını yaparsanız buranın ne olduğunu bilirsiniz. Hatta altına yazalım. Tan kırk beş artı tan yirmi bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan yirmi geldiğini görürsünüz. E şimdi tan kırk beşin ben bir olduğunu biliyorum. Tan yirminin ne olduğunu biliyorum. Bu olduğunu biliyorum. E bu olduğunu biliyorum da tan yirmi A. Bence A cinsinden yazalım. Buna A diyelim arkadaşlar. Buradan biz tan yirmi yerine bence A diyelim. Bölü H bölü iki yüz artı X biraz uzun oldu. bir eksi tan kırk beş bir. Tan yirmi A olduğuna göre bir artı A bölü bir eksi A. Yani adam benden bir artı A bölü bir eksi A'nın tanjant altmış beşe yani onun da H bölü X'e eşit olduğunu anlıyoruz. Ben buradaki H yerine ne yazacağım biliyor musunuz? İçler aşağı çarpımı burada yaptığınız zaman H'ın A çarpı iki yüz artı X olduğunu görürsünüz. Sadece biraz işlemsel bir soru. Ben burada H yerine onu yazarsam A çarpı iki yüz artı X bölü X geldiğini ne yapmış olurum? Görmüş olurum. E buradaki sen ifadenin bir artı A bölü bir eksi A'nın da buna eşit olduğunu anladın. Evet, mesele bu. Ben bunu nasıl bulacağım? Şimdi birazcık işlemlerimizi düzgünce yapmaya çalışalım. Birazcık alanı düzgün kullanalım. Bu A'yı ben buraya getireyim. Getirebilirim değil mi içler aşağı çarpımı yapacağınız için? Tabii ki de. O zaman bir artı A bölü A eksi A kare geldiğini hemen gördünüz. iki yüz artı x bölü x'tir. O zaman ben onu da iki yüz bölü x artı x bölü x'ten bir diye yazarım. biri de bu tarafa atarım. bir artı A bölü A eksi A kare eksi bir eşittir iki yüz bölü x olduğunu anlarım. Burayla çarparım, burayla da toplarım. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayla çarpıyorum. A eksi A kareyi eksi ile çarptığım anda A kare A ile çarptığımda eksi A artı bir artı A ile topluyoruz. A artı bir bölü paydayı tekrardan yazıyorum. A eksi A kare ne eşit oldu bu ifade? iki yüz bölü x eşit oldu. Buradan bunlar birbirlerini götürdü. iki yüz bölü x'in biz ne olduğunu gördük? A kare artı bir bölü A eksi A kare olduğunu gördük. Ben burayı takla attırırsam ne gelir arkadaşlar? Şurası x bölü iki yüz olur. E burası da A eksi A kare bölü A kare artı bir olur. iki yüzde de bunu çarptığım zaman C şıkkı olduğunu anlarsınız. Yani burayı içler aşağı çarpımı yapıyoruz. Gerçekten şurada işlemi biraz kötü yaptım ama iki yüz çarpı A eksi A kare bölü A kare artı bir gelir. Arkadaşlar mazur görün. Bazen biraz işlemi kötü yapmışım.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şimdi burada da bir kare var. Kareler doksan derece. Evet. iki çarpı tanjant alfa artı üç çarpı tanjant beta'nın değerini soruyor bizlere. Bu bir kareymiş. Şurada doksan derece var arkadaşlar. doksan derece ben buradaki açıya x diyorum. Buradaki açıya y diyorum. X artı y'nin doksan olduğunu görüyorum. O zaman bu y ise o zaman şurası da x olur. Bu x ise o zaman burası da y olur arkadaşlar. X artı y doksan, x artı y doksan. Siz o zaman şuradaki A D E üçgeni ile E C F üçgeninin benzer üçgenler olduğunu anlarsınız. Arkadaşlar burada bir oran var. Direkt değer verebilirim. Hemen ben buralara iki iki diyorum. O zaman siz karenin bir kenarının dört olduğunu anlarsınız. Bakın y'nin karşısında iki var. Buradaki x'in karşısında iki var. Buradaki x'in karşısında dört var. Yani kenarlar arasında bire iki oranı var. O zaman y'nin karşısında burada iki varsa buradaki y'nin karşısında bir olacak. dörttü. O zaman buraya üç kalmış oldu. Arkadaşlar burası da iki iki zaten. E, soru bitti. Basit çözmek önemli. Çok basit bir şekilde çözüm. Aslında bir tamamen bu geometri sorusu. Tanjant alfaya geldiğim zaman iki çarpı tanjant alfa. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Yani bir bölü dört. Artı üç çarpı tanjant beta. Tanjant beta'dan karşı bölü komşu. O da üç bölü iki. Yani buradan arkadaşlar siz ne görürsünüz? bir bölü iki geldiğini, buranın da dokuz bölü iki geldiğini, on bölü ikiden beş olduğunu anlarsınız. Burada bir temiz çözüm. Kaydıramadık ya. Evet, burada bir temiz çözüm yaptık arkadaşlar. Bu da gayet güzel, hoş bir soruydu. Son sorumuza da bakalım şimdi. Burada arkadaşlar tanjant alfanın üç bölü dört olduğunu vermiş. Yani şu tanjant alfa üç bölü dört. Şimdi burada alfa var. O zaman burası doksan eksi alfa. Arkadaşım burası doksan derece. O zaman burası da alfa olmaz mı? Evet. Burada bir çeyrek çember var. Unutmayın. Tanjant alfanın üç bölü dört olduğunu biliyoruz. Kotanjant beta'nın değerini istiyor bizden. Burada bir yine benzerlik var arkadaşlar. Şunu yapacağım ben. Şuradan da bir dikmeyi indirdiğimi düşün. Burada dikmeyi indirirseniz siz buradaki tanjant alfayı burada kullanabilirsiniz. üç buraya dersem dört de buraya demiş olurum. üç, dört. O zaman burası ne olur? beş. beş kim? Yarıçap. O zaman O C de beştir. Tamam. Bunu unutmayın. Şimdi burada benzerlik yok mu? Var. Yani kimle kim arasında var? Şununla şunun arasında direkt, hatta benzerlik değil, direkt eş üçgenler. Çünkü doksanın karşısındaki beş, buradaki doksanın karşısında beş. Açılar aynı. Açılar da aynıysa o zaman eşit açının karşısındaki kenarlar aynıdır. Burada alfanın karşısında üç varsa buradaki alfanın karşısında üç vardır. O D uzunluğu üçtür. O zaman buraya iki kalır. E buraya da dört kalır arkadaşlar. üç, dört, beştir. E ta, kotanjant beta'yı soruyor. Kotanjant beta da komşu bölü karşıdan dolayı dört bölü iki olur arkadaşlar. Gayet de güzel bir soruydu. Evet, Y K S'yi duman etmeye devam ediyoruz. Videonun altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle canlar. Hadi bakalım, bay.